Takipçileri ve badem dostları. Bugün sekiz Nisan iki bin yirmi sokağa çıkma yasağının koronavirüs sebebiyle ilk günü, biz bahçedeyiz, yine çalışıyoruz. Size burada göstermek istediğim bademde uç almanın önemi, ağacı sıkıntıya sokmanın önemini ifade etmek istiyorum. Bakın bu ağacımızda şu dalın ucu kesilmiş. Şöyle gösteriyorum. Buradan kesilmiş. Yan dalcıklar oluşmuş. Ve bunların her birinde de badem çiçek açmış. İnşallah bir soğuk olmazsa bunların her birisi meyve olacak. Uç alınmış, gayet güzel kısa yan dallar, dalcıklarımız çıkmış ve bunların hepsi meyveye yatmışlar. Aynı ağacın üzerinde şunu göstermek istiyorum. Şu dala bakın. Şu dalın ucu alınmamış. Bu dal böyle büyümüş, gelişmiş. Şurada bir boşluk oluşmuş. Ara ara dallar var. Sonra şurada birkaç dal var. Yan dalcıklar oluşmuş. Ancak hiç üzerinde meyve yok. Neden yok? E çünkü bu dal ucu kesilmemiş, sıkıntıya girmemiş, suyu fazlasıyla bulmuş, besini fazlasıyla bulmuş, bulmuş, büyümüş gitmiş. Ağaçlar genelde suyu ve besini yeterli bulurlarsa e, vejetatif olarak uzamaya giderler. Generatif olarak olgunlaşmaya, yani çiçek açmaya ve meyve vermeye değil de böyle sorumsuzca uzar giderler. Ama bizim istediğimiz e, ağaçların e, zamanı geldiği zaman meyveye yatması. Bunun için de e, doğru budama, uç alma, doğru uç alma çok önemli. Bunu da size ifade etmek istedim. Herkese sağlıklı günler temenni ediyorum.